Merhabalar, Ayten Şef ben, Ayten Saner. Kış geldi biliyorsunuz, artık havalar soğudu. Havalar soğuyunca ne oluyor? Balık çıkıyor. Hadi gelin beraber muhteşem bir balık çorbası yapalım. Yok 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 yok, zor değil. Çok kolay. Hiç hayatınızda yapmadıysanız, evinizde hiç balık çorbası içmemiş birine tattıracaksınız bugün. Balık çorbamız için malzemelerimiz: bir adet temizlenmiş levrek, bir adet küp doğranmış patates, bir adet küp doğranmış havuç, bir adet küp doğranmış kereviz, sapları ve yeşil alanlarıyla beraber bir adet kuru soğan, iki diş sarımsak, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı tereyağı, iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı, bir paket krema ve tuzum, karabiberim var. Malzemeler bu kadar. Hazırsanız haydi başlıyoruz. Sıfır atık. Lütfen sebzelerinizden çıkan hiçbir ürünü atmayın. Çünkü bunlar çok değerli. Hele bugün için çorbamızda kullanınca çok daha değerli olacak. Bakın burada kerevizim, doğramış olduğum ve çöpe attığımız, bakın bu kabuğu. Bunları atmıyoruz. Hemen tenceremizin içine alıyorum. Bunlar çöp diye tabir ettiğiniz havuçlarımız, soğanın kabukları, patatesimizin kabukları hepsi çok iyi bir şekilde yıkandı. Suyunu da görüyorsunuz. Bakın pırıl pırıl bir suyu var. Hepsi aslında çöp zannettiğimiz ürünler. Şimdi içine bütün levreğimizi alıyorum. Bakın şu şekilde. Siz başka balıkla da yapabilirsiniz ama levrek çok yumuşak, lezzeti, tadı çok güzel olduğu için, aşırı bir ağır kokusu da olmadığı için en ideali tabii ki levrek. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel ve bereketli olsun. Tuzumuzu ekledik ve üzerine altı bardak su ekliyoruz. on dakika haşlıyoruz. Kesinlikle çok fazla haşlamıyoruz. Tamamen balıklar dökülmeyecek, diri diri kalacak ama kılçıklarından ve derisinden arındırabileceğimiz şekilde kalacak. Kapağını kapatıp haşlamaya bırakıyoruz. Mis gibi kokularını sala sala kaynamaya başladı. Şimdi tencereden alıyorum. Önce sadece balıkları alıyorum tencereden. Şöyle çok narin bir şekilde. İnanılmaz güzel bir koku var. Bakın bu kılçıksız olanlar. Ezilmesine izin vermedim. Çünkü zaten levrek çok narin bir balık. Şöyle aldım. Şimdi çorbamızın en güzel yeri şöyle mis gibi kerevizin, soğanın, havucun, patatesin kokusuyla bir güzel balık suyumuzu süzüyoruz. Balıklarımızı haşladım. Suyu da burada hazır. Tenceremi ocağa aldım. Şimdi iki üç yemek kaşığı zeytinyağını tencereye alıyorum. iki kaşık tereyağım var. Onu da alıyorum ve iki kaşık un kullanıyorum.
Bir iki dakika kadar şöyle bir kavurdum. Önce soğanımı, havucumuz ekledik. Kerevizin en sert kısımlarını, sapları, onu da ekliyoruz. Bakın rengini görüyor musunuz? İçindeki muhteşem renklere bakın. Şimdi suyunu ekliyoruz. Balıklardan elde ettiğimiz, sebzelerden elde ettiğimiz suyumuzu ekledik. Sanırım balığın rengini görüyorsunuz. Bir de kokusunu duysanız herhalde kapıda kuyruk olurdunuz diye söylüyorum size. Evet, şimdi başladım. Kerevizimin süzüyorum şöyle. Bakın içindeki limonları görüyorsunuz. Ha, atmıyorum. Sakın attığımı düşünmeyin. Bunları buz kalıplarının içine alacağım. Üzerine de su koyacağım. Dondurucuya atacağım. Canım limonata mı istedi? Bunları limonatada kullanacağım. Atmıyoruz. Değerlendiriyoruz. Şimdi kerevizlerimizi ekledim. Kerevizin saplarını ve kerevizin kök kısımlarını da kullandım. Hepsini küp küp, yani bir ürünü nasıl kesiyorsanız diğerlerini de aynı kesiyorsunuz. Daha önce içmeyen çok insanın olduğunu biliyorum. Balığın kokusuna bile dayanamıyoruz diyenlerdi. Ama bugün inanın bana mutfakta balık kokusu yok. Eğer evde balık yapıyorsanız ve balığın kokusuna gerçekten dayanamıyorsanız birazcık balığın üstüne kimyon kullanırsanız hiç balık kokusu gelmeyecek. Şimdi en son patatesimizi ekledik. Muhteşem. Altını son sürat açıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Bir tane sarımsağı rendeliyorum. Bol sarımsaklı seviyorsanız iki tane de ekleyebilirsiniz. Şimdi harika bir koku geldi işte. Sarımsağın muhteşem lezzeti. Şimdi zaten bunlar tamamen kılçıksızdı. Sadece şöyle birer parçaya ayırıyorum. İri iri ağza gelsin böyle yerken balık çorbası olduğunu anlayalım. Balıktan dolayı yapamam, edemem, başarılı olur muyum, işte içerler mi diye düşüncelerimizden dolayı çok fazla mutfaklarımıza girmeyen bir çorba. Bu çorba hanımların en çok seveceği çorba olacağına inanıyorum. Çocuklar için de, büyükler için de, kemiklerimiz için kalsiyum kaynağı, lezzet kaynağı olacak. Sağlık açısından da kışın vazgeçilmez çorbamız olacak. Balıkların kemiğin, başının içindeki tüm vitaminleri kullandık. Hiçbir şey ziyan etmedik. E kalanları ne yapıyorsunuz balıktan? Pisiciklere veriyorsunuz. Kapınızın önünde bekliyorlardır mutlaka.
Balığımız hazır. Bakın ne güzel kaynıyor. Şimdi kremamızı ekliyoruz. Bakın rengi nasıl değişecek. İşte lezzete lezzet katıyoruz. Şimdi tuzunu ekliyorum. Ve balığımız. Hmm. İnanın dayanamayacağım. Şimdi ben kendim içmeye başlayacağım. Fazla karıştırmadan birazını da sunuma bırakacağım. İşte çorbamız sunuma hazır. Mutlaka haftada bir kere balık çorbasını yapın. Sağlık için balık çorbası. Afiyet olsun. Haydi sunuma geçiyoruz. Görüntüsüyle, rengiyle, tadıyla, içindeki sebzelerle mis gibi çorbamız hazır. Şimdi üzerine kereviz yaprakları ve tabii ki bütün bütün balık. Çorbamız yemeğe hazır. Haydi buyurun sofraya.